O Sezer Paşa benim nasıl oldu? Ben zıpladım öldüm ama.
Gişesi kapalı perde geri bas. Bomboş dükkan diyor ama yerim az. Kendinizi de sevmem ama yerim az. Kalpleriniz kırıldıysa yeri saz. Gretel'den selam var Pamuk Prenses. Yedi cücene çökmüşler gelmemiş ses. Erozyonda stand Greenpeace kermes. Doldurma parfüm gibi bunlarda herkes. Son pes sonlarında dövme kollarında. İnternet fenomeninin dönme kollarında. Arap adları dolaşıyor Taksim yollarında. Kaçan avın peşinde A V M son katında. Parasını vermiyorsan yazmaz basın. Çok şişmiş kokteylin steroid lankası. Çiğ pişmiş etin sponsordur arkası. Jilete alışan bırakır makası. Gelene geçene bir sor. Senin de benden farkın yok. Bir anda kalk ve koş.
Bak amına koyayım, adam bana sövdü.
Kapalı denen bütün yolları. Gelene geçene bir sor.
Şeyde mi?
Senin de benden farkın yok. Bir anda kalk ve koş. Kapalı denen bütün yolları. Kızma ama bir şey diyeceğim, nasılsın?
O da solda. Muz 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 muz. İçeri gir, içeri gir.
Kıza kıza yürüdü, kıza asıldı.
Sağda sağda sağda.
Kızdan çıktı kelebek soktu, nasılsın? Tecavüzcü bütün piçler asılsın. Kafa sesi baba sesine karıştı. İnsanoğlu çekti her şeye alıştı. Instagram'da like için estetik yarışı. Modifiye esmeri sanıyorlar sarışın. Var bayağı kuyruk iş kur önünde. Kuldan beklediğin ne varsa gelmez gününde.
İçeride var, harita var.
Sevdiğinle dokunmayan delikanlılar gülüm der. Onlar kro dese desen gene de gülüm de.
O çocuğu yanındaki vurdu lan.
De diyen desin diyeceğini de. C'den sonra D geliyor kayıp gibi Ç. Ağır roman olur ağladığından içe. Çöllerde mecnunlar kaktüsle içer. Gelene geçene bir sor. Senin de benden farkın yok. Bir anda kalk ve koş. Kapalı denen bütün yollar. Gelene geçene bir sor.
Mike içeride öldü.
Senin de benden farkın yok. Bir anda kalk ve koş. Kapalı denen bütün yolları.
O ses kasınca izleyen unuttum ya.